Herkese selamlar, hayırlı işler, kolay gelsin arkadaşlar. İşlerinde başarılar dilerim herkese. Bugünkü tarihimiz 20 Aralık 2024. Bu videomda arkadaşlar reglas ektik ve yayılımını koyunlara, koçlara yaydık. Kurbanlık koçlarımızı yaydık arkadaşlar. Ne zaman ektik, ne zaman yaymaya başladık, ne zaman yayılması gerekiyor. Evet. 13 Eylül 2024 tarihinde ekmiştik. 9. ayın 13'ünde ekmiştik bu reglası. Tam arkadaşlar 50 gün sonra, 45 gün, 50 gün sonra aşağı yukarı bir 20-25 santim boyuna geldi. Ve 50 gün sonra reglası yaymaya başladık, otlatmaya başladık. Koçlarımızı otlattık. Aşağı yukarı tam olarak gün tutmadık ama bu tarlamız 18 dönüm. 170 hayvan var arkadaşlar. 170 tane kuzu. 15 gün yayıldı burada. Birinci yayılımında 15 gün yayıldı. Ve yağmur yağdı. Yağmur öncesi biz buna bir gübre attık. 25 kilo. 25 kilo Nitro Power attık. Eskiden 33 nitrat derdik. Şimdi Nitro Power deniyor. Değiştirdiler ismini. İçinin elementlerini falan değiştirdiler. Nitro Power yaptılar. 25 kilo Nitro Power attık ve yağmur yağdı. Yağmur yağdıktan sonra işte bir herhalde 15 gün, 20 gün kadar, yok 20 gün olmaz da 15 gün oldu. 15 gün hayvanları buraya girdirmedik. Ve 15 gün sonra geri tekrar girdirdik. Bugün tahmin ediyorum ki herhalde 15 günü geçtik. En az 15 gündür de yayıyoruz. İkinci yayılımını. Yani ikinciyi bitirdik sayılacak derecede. 1-2 günlük falan hayvanların yayılacağı ot kaldı. Buna yine kısmet olursa bir gübre atıp Yağmur geliyor birkaç güne kadar. Yağmura bırakıp güzel bir yağmur yedikten sonra, gübreyi attıktan sonra biz bu tarlayı gene bir 10-15 gün yaymayıp bir karış civarına geldikten sonra tekrar yaymaya başlayacağız. Otun bitmiş olduğu görünüyor. Toprak görünüyor zaten. İki defa yaydık bunu. 20 Aralık 2024 tarihimiz. Ve arkadaşlar, geçen yıl bu tarlaya ot ekmiştik. Ot demişim. Buğday ekmiştik. Buğday bu kadar uzun sürmüyordu. 18 dönüm tarlayı aynı hayvan, hatta bu kadar bile hayvan yoktu. Biz bu hayvanları, bu tarlayı 10 gün sürmüyordu yayılıp bitmesi ve bundan da fazla büyüyordu. Reyglas'ın protein oranı yüksek, artı hızlı gelişiyor ve kardeşlemesi falan çok, ot çok oluyor. Çok olduğu için de hayvanlar çok yayılıyor. Evet, anlatmak istediklerim buydu arkadaşlar. Görüldüğü üzere hayvanlarımızın üstü başı biraz kirli duruyor ama çayırda yayıldıklarından biraz altlarını biraz fazla ıslatıyorlar. Birbirlerinin üzerine falan atlayıp bilmem ne yapıp birbirlerinin üzerini pis ediyorlar. Bu videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. İşlerinde başarılar dilerim. Tekrar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.